Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
Gördüğünüz gibi ortam biraz farklı. Benim evim değil, bilenler vardır. Lan aşağı mı gidiyor? Yanlış yere gittim. Pardon, pardon. Kızmayın, kızmayın. Oyuna Riven gelmiş, Irelia gelmiş. İkisini de denedim. Güç olarak, kıyaslama olarak laninglere daha girmedik.
Ellerim kanlı.
En azından bir 50 maç falan atılması gerekiyor ki sizlere evet şu çok güçlü, bu çok güçlü diyebileyim demek istemiyorum. Riven geldi, çok güçlü, alın. Irelia geldi, tek atıyor. Öyle bir dünya yok çünkü. Riot her şeyi dengeli getiriyor. Karşımızda Nasus var arkadaşlar.
Uzun zamandır yollardayım.
Şimdi Nasus'a karşı Q'da başlayabiliriz, E'de başlayabiliriz. Böyle. Böyle. Kalkanımızda, pasifimizle yani daha doğrusu kalkan pasifiyle adama düz vuruyoruz ve hiç damage yemiyoruz. Adama da sonra aldırtmıyoruz böyle.
Nereye geldim?
Aynen böyle. 2 level farkı var.
Kaybettiklerimizin anısına.
Level farkı var. Şöyle biz de bir 2 level alalım. Şimdi minyon diff'e gitmek istemiyorum ama adamı deldik gördüğünüz gibi. Bir E atabilir.
Ellerim kanlı.
Aynen öyle. Aynen böyle. Bak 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 bak. Tuttum, tuttum.
Çizmeyi açtılar.
Aa, aa, aa. Hop. 3 level oldu.
Geçmişin yükü.
Aa, gördüğünüz gibi bir can kaçtı. Kolsuz. Şimdi gelip bizi keser. İyi izle. Abi ya attı demece bak. Neyse bakın.
Ruhumu kaybetmedim.
Q'yu faillememe rağmen First Blood'ı aldım arkadaşlar. Flash'ımız gitti, o ayrı konu ama. Allah'a emanet bir flash attık. No problem. Niye problema. Şöyle alıyoruz. Lane'i abi yapma ya. Yapma ya. Adalet sadece sarayların ismidir işte. Ben boşuna demiyorum.
Uzun zamandır yollardayım.
Korkuyu gördün mü? Korkuyu gördün mü? Nasıl ama tehlike? Ignite var, girmek istemiyorum. Evet. W basacağımı anladığı için korkudan geri kaçtı. Mantıklı oyuncu. Severim böyle oyuncuları. Karşımızda Nasus var.
Ruhumu kaybetmedim.
Tabii ki de Karabalta başlıyoruz. Karabalta'dan sonra ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? LoL'de Youmuu alınıyor. Youmuu hatta First'ten alınıyor. Ama burada alınır mı alınmaz mı? Wild Rift'le LoL aynı oyun mu dersek aynı oyun değil. İtemler farklı. Youmuu orada da aynı, burada da aynı. O yüzden Youmuu alabiliriz.
Geçmişin yükü.
Alabiliriz, oynayabiliriz, tercih edebiliriz. Göktürk 46 kanka.
Çizmeyi açtılar.
Senin ismin Wild Rift için fazla bir isim bu arada.
Ama bunları bana yapma. Saldır ona. Evet, saldır ona. Öldür onu. Öldür onu eve.
Elleri belirler.
Öldür onu eve. İkinci kill de mi ben alayım? Tek başıma mı alayım? Arkadaşlar Riven lane aşamasında bu tarz şampiyonlara karşı güçlü. Garen'i de eğer doğru oynandığı takdirde, E'lerini düzgün oynattığınız takdirde kesebiliyorsunuz. Ama ben mi kesebiliyorum? Yoksa o Garenler mi kötüydü? Buna dair bir fikrim yok. LoL'de de alıyor ama. Gerçekten LoL'de de alıyor. Yani denenmiş, kanıtlanmış. Şimdi bu bir ölüm oyunudur ama Nasus oradaki minyonları almadan gelmeyeceği için, beni kovalamayacağı için o yüzden kasmıyoruz.
Ruhumu kaybetmedim.
Ve bir base alıyoruz. Karabaltamız erken bitti. Adama 1K, 1.2K gold diff attık.
Kılıç sahibinin aynası.
Şu an iyi durumdayız abi. Ultisi açılacak şimdi. İlk girişimizde adamın ultisini almamız gerekiyor. İkincide öldürmeye girmemiz gerekiyor.
Ellerim
Flash'ımız gelecek. Bence ilk şu 30 Ignite gelene kadar şurada bir ultisini kullandırmaya çalışalım. Şöyle çeksek. Alev ejderi var. Gitmemiz gerekiyor mu?
gerekirse saldırı.
Normalde gerekiyor da. Bu gidecek mi?
Geçmişin yükü.
Lane'i de öldürtebilirim çünkü. Bak. Yaptığım hareketi görüyor musunuz? Minyon nasıl alamıyor görüyor musunuz? Bu şampiyonluk bir şey değil. Bu benim oyunculuğum arkadaşlar.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Bunun şampiyonun hiçbir alakası yok. Bu sadece Çağlayan farkı.
Uzun zamandır yollardayım.
Şunu al. Şuraya bir adet ward çıkartalım. Kardeşim sana Nasus alma diye YouTube'a video çektim. Nasus oynamayın diye. Ama sen hala ismini Göktürk 46 yapıp Nasus mu alıyorsun? O isimle win almaya mı çalışıyorsun? Alev ejderi var. Evelynn Alev ejderi vaktinde gank atılmaz. Bravo kardeşim hadi. Hadi Alev ejderine gidelim seninle birlikte.
Geçmişin yükü.
Bak adamlar Alev ejderi alabilirler. Muhammed. Muhammed. Ne gerek var? Ne gerek vardı be? Geriden Alev ejderi alsaydık gelmiştim. Güzel Q'sunu yemedik. Şimdi bak Alev ejderini saldım, Nasus'un karşısına gideceğim. <laughs> Yorumlarda abi neden Alev ejderine gitmiyorsun diye bir ton yorum alacağım.
Nereye gidiyorsun?
Geldim yoktunuz abi. Kapıyı çaldık Aras karga gibi geldik yoksunuz. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Geldik denedik şansımızı yoksunuz abi. Ben ne yapabilirim? Bu adamın ultisini almam gerekiyor.
Rakip katledildi. Takımından biri çekildi.
Bir skor.
Bunca ölüm.
Team. Team Nasus'la cebelleşiyor şu anda team.
Ruhumu kaybetmedim.
2 minyon.
Şu an bu lane, bu sadece lane kazanmak. Başka hiçbir şey değil. Şu an bak lane kazanıyorum. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapmadım. Bak tek elimle lane kazanıyorum arkadaşlar. Gözümü kapatabilirim. Kapattım gördüğünüz gibi. Kazanıyorum şu anda. Hiçbir şey yapmadan kazanıyorum.
Gerekli bir saldırı.
Laning o kadar zor bir şey değil.
Uzun zamandır yollardayım.
Bak nasıl... Girse alacak ha bu arada. Alamaz da. Yani bir alacak gibi ümitlendirelim adamı. O büyük de ölsün. Riven'da yapmamız gereken en önemli şey.
Ruhumu kaybetmedim.
Bakın size Riven'ın formülünü öğretiyorum. Abi asla Q Q Q yapmıyorsunuz. Her Q'dan sonra elimizden bir adet basic attack çıkartıyoruz. Auto attack, Q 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 auto attack.
Gerekli bir saldırı.
Bu kadar basit.
Kendi yolunu belirle.
Alev ejderine girecek misiniz? Polis çağırayım mı? Alev Dragon yazayım. Dur bir saniye. İngilizce de var. Dragon. Dragon, Alev, İngilizce. Ne olabilir? Yok ben oralara çok <laughs> oralara fazla çalışmamışız.
Geçmişin yükü.
<laughs> Onu bulamadım. Onu bulamadım. Ama anlamışlardır herhalde. 800K ölmedi. Nice abicim.
Bir zamancık diğerleri hızla geçer.
Kankam. Bir ejdere gitmeyip bir oyun daha kaybetmek istemiyorum.
Nereye ilerliyor?
Ciğerim soldu oyun kaybetmekten. Gözünü sevdiğim. First Tower da verdik. Bitkinlik yedi kafasına. Oynayabilir miyiz? Diana bizi kapatmaya geliyor.
Kendi yolunu belirle.
Gelirse ölecek bu arada.
Çizmeyi açtılar.
Aferin lan.
Rakip katledildi.
Niye geri çekiliyorum kanka? 2v1 atıyorum burada.
Geçmişin yükü.
Gören var mı bilmiyorum ama 2v1 attım.
Kaybettiklerimizin anısına.
Girelim, girelim. Ben size güveniyorum, siz de bana güvenin.
Ruhumu kaybetmedim.
Kanka acaba bir adım geri at, flash attım. Abi yapma ya. Yapma gözünü sevdiğim yapma ya. Flash attım. Neyse. Nice abi. 3 skorumuz oldu. Nasus ne alemde? 1.5K gold. Fazla da değilmiş aslında.
Ellerim kanlı.
O kadar da fazla değil. Üçlü aynen. Trinity almış. Kesebileceğimizi düşünüyorum. Bir çivili mivili bir şeyler çıksaydı balyoz malyoz kesemezdik de. Şimdi adamı o itemlerle o build'le keseriz.
Geçmişin yükü.
Buradan sonra ne alıyoruz?
Tabii ki de Youmuu. Tabii ki de Youmuu. Saldır kanka. Adamlar mı başladı diyorsun?
Nereye varmalıyım?
Oğlum alamet nerede? Haklı yalnız bu arada. 25 IQ plays yapıyorum şu anda. Oynayalım.
Uzun zamandır yollardayım.
Güzel ulti bu arada.
Ellerim kanlı.
Ben iki asistim alır ekmeğime bakarım. Yukarıda ne yaşandı? Şu kuleyi alma ihtimalimiz kaç? Aldık galiba. Garip şeyler yaşanıyor maçta. İlk defa bir objektifi gözümden kaçırdım bu arada. Videodayken. Normalde kaçırırım tabii ki de ama videodayken dikkat ediyorum böyle şeylere de. Şampiyon yeni şampiyon olduğu için hem şampiyon dikkat edip hem objektifi dikkat etmek demek ki IQ'm yetmedi beyler. Demek ki benim IQ'm oraya kadar sınırlıymış.
Kendi yönünü belirle.
Olmayınca olmuyor. Yapabileceğim bir şey yok. Skor olarak iyi durumdayım abi. Nasus'tan 10 kat daha iyi olduğum için kendimi düşürmek istemiyorum. Adam üst koridorda otoban oldu. Şu an bir tur daha kesmeye gidiyorum. Bak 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 bak. Yakalar mıyız?
Ruhumu kaybetmedim.
Gel. Nasıl ama? Nasıl Nasus doğru amaca? Nasıl abi? Nusret gibi değil miyiz?
Kılıcın yükü.
Geliyor. Geliyor.
Sözün geçtiği yer.
Bu da iyiydi bence. Şuradan yürür mü bir de? Bak bak acizliğe bak. Ignite bıraktım kafasına. Kes kanka onu.
Uzun zamandır yollardayım.
Go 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 go. Nice abi. Bizimkiler yukarıya almış. Çok temiz oldu. Çok temiz oldu. Gidelim yoğunumuzu alalım. Ondan sonra Ejder 50 saniye var. Belki bir de Ejder'e çıkarız.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Riven o kadar zor bir şampiyon değil ama Irelia gerçekten çok zor bir şampiyon. Irelia oynamak için LoL'de de böyleydi.
Ellerim kanlı.
O tip olmak gerekiyor hemen hemen. Çünkü çok nankör bir şampiyon. Hani biz oyunda normalde Akali'yi zor görüyorduk ya. Akali kaymak kaymak. Irelia onun yanında anasının gözü yani öyle bir... Oğlum adam direkt gördüğü gibi flash koyması garip oldu.
Diğerleri gibi bu da geçer.
O derece zor. Gerçekten o derece zor bir şampiyon. Normal bir Irelia oyuncusu tabii ki de olabilirim. Ama o tipi asla olmayacağım. O tipi olursam beni espordan atarlar beyler.
Bir yanında
Böyle ultisini bozarız. Böyle temizinden temizinden keseriz arkadaşlar.
Zamandır yollardayım.
Bir yerden sonra zaten dediğim gibi Nusret'e dönüyor şampiyon. Habire teklemeye başlıyor. Benim ML'deki main'im de bu. Lee Sin, yani Lee Sin diyebilir miyiz ona? Chu. ML oynayan tayfa varsa bilir. TRB'ydim uzun bir süreç. Q'su W'su aynı. Benim base'im mi bozuldu? Ultisi bunu alabilir miyiz?
Geçmişim yok.
Önce ultisini alsak. Açgözlülük yapmasak. Önce ultisini alalım. Base'e gidelim. Gelelim item alalım. Buradan sonra da bir de roket atar alalım.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Roket atar ver abi bana bunu. Bir de buradan koruyucu alalım.
Ruhumu kaybetmedim.
Wait for me. Kanka smite'leri var mı adamların? Bak ultisi yok. Ultisi yok bak. Yaptığı hataya bak.
Kendi yönünü belirle.
Base attı olarak gördüm.
Seriye bağladı. Rakip
Devam Triss kovala.
Rakip katledildi.
Pek de gerek kalmadı.
Diğerleri gibi bu da
Nereye giderler? Red'e gider mi? Şuradan bir red'e çıkış var mı?
Ruhumu kaybetmedim.
Nasus'lar falan alamaz onu da. Oo, ulti çıkarttı elinden. Nasıl abi? Temiz oyun değil mi? Temiz oyun değil mi? OBS'ten ses çok yüksek çıkıyor'ya benziyor da. Şu kuleyi alalım, ondan sonra baron dönelim mi? Kuleyi alalım bence. İnhibitörü almamız gerekiyor. Çık. Çık çık, tek yeme çık. Yapmaya çalıştım da. Bastım kafasına.
Ne zamandır yollardayım.
Bitmez. 1 milyon var, bitmez.
Sözün bitti.
Bizimkiler baron alabilecekler mi? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Gelsin Kai'Sa öyle alsınlar. At smite'ini kanka. Düşme. Lane'ler çok geride. Lane'leri düzene sokmam gerekiyor. Kai'Sa?
Ruhumu kaybetmedim.
Ve vermek istemiyorum.
Diğerleri gibi bu da geçer.
Riven you are play.
Kılıç sahibinin aynası.
Bak adam bile ne diyor? Riven diyor. Riven'ı diyor. PC'de diyor. Bilgisayar PC işte bilgisayar. O bilmeyenler varsa. Bilgisayarda oynadın mı diyor. Nasıl bak nasıl adam alışmış Riven'da fit diyenlere. Beni görünce şaşırdı. Oynadım mı? Oynamadım. Birkaç tane antrenman tabii ki de yaptım ama izledim abi. Phoenix kardeşimi izledim.
Kendi yönünü belirle.
O çocuk öğretiyor. Ben çoğu şampiyon ondan öğrendim valla. Evet haklı. Haklı. Şu an takım çok haklı. Takım şu an çok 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 haklı. O yüzden hiçbir şey demiyorum. Keşke kuleyi satıp direkt yukarıya gelseydim.
Uzun zamandır yollardayım.
Flash'ını aldık. Word mü?
Artık
Böyle olursa canını alırız ama büyük ihtimal. Gördünüz mü?
Ellerim kanlı.
Nice oyun abi. Gerçekten nice oyun. Tristan öldü de. Bunların baronları var. Hızlı gidecek gelecekler. Kanka baron var. Çıksana. Çık aşağıya açalım bak. Şu an mantıklı olan bir kule var.
Nereye ilerleyeyim?
Kanka ölmemen gerekiyor. Şöyle önünde bekliyorum ki Q'yu adam indirelim diye. Şampiyon, tekrardan söylüyorum. Çok basit bir şampiyon. Kazanıp kaybetmek şu an benim umurumda değil açıkçası fazla. Siz şampiyonu görün diye hatta oyunu uzatmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Ellerim kanlı.
Duvardan da Q'yu atabiliyor.
Bu yan yana değil. Diğerleri.
Nasıl ama? Nasıl ama? Sen dodge'cuysan ben de dodge'cuyum kardeşim. Kaysa mı öldü? Bir saniye beyler. İşte işin rengi değişti. İşin rengi değişti. Aslında Diana'nın ulti yok. Şuradan şöyle ejder var. Ejderi 25 saniye var. İçeride çok param var ya. Al onu.
Uzun zamandır yollardayım.
Öldün kanka, çırpınma. Riven for win. Adımı Riven for win yapmam yok mu beyler?
Kendi yönünü belirler.
Aa, olur mu? Benim gibi bir kolsuzdan Riven for win olur mu? Garen for win oluyor da benden niye olmasın?
Artık gözüm
Ultiyi bastım. Gelerek gelene şöyle bak. Bam! Kuleye vurun lan, kuleye vur, öldüm. Devam abi. Hatasız Riven oynamak. Objektifler de hatalı. Normalde hatasız. Anlatmak istediğim size sadece yapmanız gereken Riven'ın Q'su duvardan atlıyormuş, oymuşmuş. Bunu size herkes öğretir. Açık ara şampiyona win getiren hareket Q çevir. Bakın tank şampiyonlara karşı E ile giriş yap. Kalkanınla adamın damage'ini soğur. Ondan sonra Q ile giriş yap. Q düz. Auto atak bak. Q'ya bastın, auto vurdun. Q'ya bastın, auto vurdun. Q'ya bastın, auto vurdun. Ondan sonra elinden ulti çıkarttın. Kombosu böyle oluyor. Açık ara bunu çok iyi kullanmanız gerekiyor. Ondan sonra Q Q yaparsınız. Bir elinizden ulti Q Q flash Q yapabilirsiniz. O flash Q'dan sonra da tekrardan bir tane basic atmayı lütfen unutmayın. Riven bu kadar kolay bir şampiyonda. Bakalım. A tier almışız. MVP olmuşuz. 11-0-4 oynamışız. 26K'da damage atmışız. Üst koridorda gayet iyi bir damage.
Güzel bir şampiyon. Gücünü size yaklaşık bir hafta eve falan geçince söyleyeceğim. Sizler de bize şans dileyin bu turnuvada, umarım güzel şeyler yaparız. Güç olarak dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Bir hafta sonra size söyleyeceğim. Irelia şu dengede, Riven şu dengede, nerf yemesi gerekiyor, buff yemesi gerekiyor. Bu ideal diye. Umarım videodan keyif almışsınız. Umarım Riven'ı gerçek anlamda öğrenmişsinizdir. Tryhard bir şekilde öğrenmişsinizdir. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.